Selam. Kolektifim. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni bir bakımda, yeni bir videoda tekrardan beraberiz. Benimle etkileşimde bulunan güzel ruhlar okumaya dahildirler. Erkek takipçilerim her zamanki gibi kendilerine göre dinlesinler ve uyumlananlar uyumlansın. Uyumlanmayanlar uyumlanamıyordur. Kolektifim. Aklındaki kişi anın enerjisinde ne düşünüyor diyeceğiz. Ve mesajlar alacağız. Bana ulaşmak isteyenler yorum kısmından bana yazarak ulaşabilirsiniz. İnşallah. Ve benimle etkileşimde bulunan bütün güzel ruhlara sonsuz teşekkürler. Az şikayet, çok şükür diyelim. Kolektifim, uyan kolektifim. Ay, yeşil zilimi unutmuşum. Onu getirmem gerekli. <laughs> Peki, anın enerjisinde. Bakalım aklındaki kişi anın enerjisinde neler düşünüyor seninle ilgili, durumlarla ilgili diyelim. Şöyle bir kartların enerjisini hissedelim. Kolektife niyet aldık. Kartlarımın bazıları ters dönmüş. Bak bu da döndü. Çok ters dönüyorlar. Peki başlayalım. Bakalım anın enerjisinde ne düşünüyor? Aklındaki kişi geleneksel yapıda birisi olabilir. Kendi hayatında belirli bir sınırları olabilir. O sınırları seni yanaştırmamış veya da yanaştırmak istemiyor olabilir. Belirli kaidelerle, belirli kalıplarla, belirli görüşlerle büyümüş olabilir. Ve bu kendinde benimsediği düşüncelerden kurtulamıyor olabilir kolektifim. Tabii ki burada kendisi bir baba da olabilir aklınızdaki kişi. Geleneksel bir yapının içerisinde, bir aile yapının içerisinde köklü durumlarda bulunabilir dedi. Lakin seni çok güçlü görüyor. Aklındaki kişi seni şu anda imparatoriçe enerjisinde gördüğünden bahsetti. Gerçekten aslında sen şu anda bolluk ve bereketsin. Enerjin bir kere çok yüksek.
Kendi kurallarını uyguladığın, kendi kurallarınla yol aldığın, güçlü bir enerjide kimseye dayanmaksızın kendi gücünü ortaya koyduğun, artık bir kraliçe, bir imparatoriçe enerjisinde kendini çok fazla yüksek hissettiğin bir durum var. Kolektifim. Kendi güzelliğinin, kendi bereketinin, kendi değerinin artık farkındasın. Farkında olmadıklarının farkında olduğunu düşünen bir aklındaki kişi var. Aklındaki kişinin sana karşı koyduğu sınırlar veya da vazgeçmek istemediği fikirlere artık senin bir dur deyişin var gibi görünüyor. Artık sadece senin geleneklerin, senin kuralların, senin kaidelerin bana sökmez. Artık benim de bir hayat bakışım var. Benim de bir hayat görüşüm var. Ve benim de bir hayat duruşum var. Kusura bakma. Kendi geleneklerinin içerisinde, kendi kalıplarınla kalabilirsin. Burada tabii ki bu iki tarafında belirli sınırlar içerisinde olması denge sorunları getirmiş olabilir. Yani seninle aklındaki kişinin arasında denge ile ilgili problemler olabilir. Güç çatışmaları olabilir. Fikir çatışmaları, hayata kural çatışmaları aranızda, yani iki cambaz bir ipte oynamaz dedikleri bir durum olabilir kolektifim. Aynen bakın güç dedim. Kesinlikle iki tarafta güçlü. İki tarafta kendi kurallarını ve kendi kaidelerimi oluşturmak istiyorum diyor. Aklındaki kişi de beni evcilleştiremezsin. Ben özümde bir aslanım diyor. Ve sen de diyorsun ki yok, eğer istersem seni evcilleştirebilirim. Yani bunun için hala zaman var. Beni çok da gözünde küçümseme. Çok da gözünde küçümseme. Ve aklındaki kişi senin bu enerjinden dolayı şu anda hangi durumun içerisindeyseniz aslında seninle ilgili bir adım atmak istiyor. Sana gayet güzel bir şekilde gelmek istiyor. Fakat senin bu gücünden çok fazla korkuyor. Senin yüksek enerjinden aklı çıkıyor, uykuları kaçıyor ve bir türlü bu güç konusundaki rekabetten ve içindeki sınırlardan kurtulup da dengeye gelemiyor, adım atamıyor. Sadece zamanı var sanki, atı bekliyor. Atı, buradaki at hareket etmiyor kolektifim. Sanki artık sana eskisi gibi gelememesinden dolayı senin gücünden çekindiği, Ve eskiden seninle ilgili çok rahat hareketler ediyordum. Şimdi artık benim hareket alanım da daraldı. Sen güçlendikçe benim alanım daralmaya başladı. O yüzden bu at duruyor. Çünkü sana artık sağlam gelmeliyim. Sana büyük bir teklifle, büyük bir fırsat sunarak ellerim dolu dolu başlangıç yapmalıyım. Zaten böyle olduğunu düşündüğüm için şu anda bekliyorum. Şu anda zamana ihtiyacım var bu adım için. Anın enerjilerinde çünkü dengeye getirmem konular var ve dengeye gelebilmem için en büyük denge sağlamlığımda olacak dedi. Beni nasıl beklediğini biliyorum dedi. Benden güçlü hamleler, güçlü adımlar ve sağlam hareketler. Saçmalıklara vaktin yok. Artık bir kere bunu bana gösterdin. Ben artık bunu idrak ettim. Yani sen artık çok güçlüsün. Beni ehilleştirecek güce eriştin. Yani beni dizginlemek artık müktedirsin. Ve sen bu kadar güçlendikçe bir noktada ilişkideki benim dengesiz olan halim ve yapamadıklarım ortaya dökülüyor, saçılıyor. Aman Allah'ım diyor kolektifim. Evet, ben gene de andaki enerjide seninle ilgili çok adaletsizlik yaptım. Fakat ben artık bu adaletsizliği yapmak istemiyorum. Gücümü elime almak istiyorum. Seni çok fazla beklettim. Alma verme dengesini yerinde tutamadım sana karşı. Şurada da denge gelmişti. Dengeyle ilgili problemleri çözemedim. Sana çok fazla haksızlık yaptım. Enerjiyi senden kestim, başkalarına dağıttım. Ve burada artık seninle aynı çatı altına gelmek istiyorum. Bir buluşma istiyorum seninle. Çok fazla askıda kalmış aklınızdaki kişi. Fakat ben burada askıda kaldıkça aydınlanan birisini de görüyorum. Bu bekleme hem seni ciddiye almaya sebep olmuş hem de kendi kurallarını esnetmek zorunda ki seninle dengeye gelebilsin. Bunu anlamış, idrak etmiş, şükürler olsun. Buna da çok şükür. Ve bekledikçe aydınlanan, kafası aydınlanan, kafada ışıklar yanıyor. Birisi var, dengeye geldim artık. Gerçekten gücümü de elime alacak bir potansiyelim var. İsteklerimin arkasından artık koşabilirim. Ve sana doğru bir araba kartıyla rotamı sana doğru çevirdim artık. Ve uykusuz geceler geçiriyorum. Sensizlik de pek aklındaki kişiye iyi gelmemiş anın enerjilerinde.
Hareket görüyorum sana karşı kolektifim. Uzun zamandan beri ellerim kollarım bağlıydı. Ve burada tabii ki ellerini kollarını bağlayan kendisi de olmuş olabilir. Çünkü burada aslında kişinin elleri kolları bağlı değildir. Çok fazla gevşektir. Zihni ona engel oluyordur. Yani zihnindeki fikir çatışmaları ona dur diyordur. Zihninin illüzyonlarından kurtulamıyordur. Çünkü burada kılıçların arasında boşluk vardır. İstese hem ellerini açabilir hem de kılıçların arasından geçebilir. Kolektifin bu onun zihninde yarattığı engeller. Ve ben burada tabii ki bir kurnazlık yapacağım gelirken. Kurnazlık yapabilir. Bu beklemenin nedenlerini açıklayabilir. Sana sağlam geleceğini bildiği için, güçlü bir şekilde karşında durabilmek için, senin gücünle yarışabilmek için kurnazlık ve zeka çalıştıracağım. Bir şeyleri zamanında senden çalmış, çırpmış olabilir aklındaki kişi. Tabii ki bunun içinde mazeretler bulacağı bir kesin. Çünkü burada aklındaki kişi ya uzaklaşmış ya seni zaten uzaklaştırmış. İsteksizce bir gidiş olsa da aklındaki kişi burada artık bir şeyleri anladığı ve burada artık seni dünyasına katmak istediği, seninle tamamlanmak istediği, kendisini eksik hissettiği bu gidiş ona bir şeyler öğretmiş. Anın enerjisinde ben güçlüyüm diyor. Ben kurallarımı ve kafama koyduklarımı gerçekleştirebilirim. Gerçekten ateş ateş yüksek enerjilerde kararlı ve burada artık dediklerimi yapacağım. Kendimi sana ispat edeceğim. Bütün illüzyonlarıma, elimin kolumun bağlarından kurtulup artık bir şekilde bu yoldan seni çevireceğim. Ve bunun için hem gücümü, hem tutkularımı, hem de üstün zekamı, kurnazlığımı kullanmam mı gerekiyor? Evet. Anın enerjisinde kullanmam gerekiyorsa da tabii ki de kullanacağım diyor aklındaki kişi. Evet, bir de konuşturma kartı seçelim. Peki ne söylersin an enerjisinde? Beni izleyen kolektifime mesajlar gelsin, gönder gelsin aklımdaki kişi. Çok özlüyor çünkü seni. Zaten burada gelişte bir tutku enerjisi de var, özlem var. Senin bolluk ve bereketini görmek var. Ve bu bolluk ve bereketi tekrardan hayatına çekmek istemek var. Hak etmediğin şeyler yaşattım, çok üzgünüm.
Bunun da farkında. Seni çok beklettiğinin, şurada da dedim, başka enerjileri, başka alanları beslerken seni sadakalara muhtaç bırakmış olabilir sevgi konusunda ve bunlarla ilgili üzgünüm. Seni bekleyeceğim. Ben gelemesem de seni bekleyeceğim. Lakin burada bunu şöyle alacağım kolektifim. Yani büyük bir çoğunluğu size doğru geliyor. Lakin kolektifin bir kısmında burada hala sizinle bir inatlaşma ve güç savaşı bazıları için devam edebilir. Ama büyük bir kısmında geliyor aklınızdaki kişiler an enerjisinde. Çünkü dedi ki beni hala sevdiğini biliyorum. Bu duyguya güvenerek, o beni hala seviyordur duygusuna güvenerek ve bu duygudan beslenip cesaret alarak geleceğim dedi. Ve küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım dedi. Zaten sana karşı yalanları olan, senden çalan çırpan, bir noktada duygusal hırsızlık yapan bir aklındaki kişinin olduğunu da görmüştük. Şifa olsun kolektifim.